Karın bölgeniz yağlıysa ve sıkılaştırmak istiyorsanız sizin için evde yapabileceğiniz üç tane karın egzersizi planladım. Öncelikle bu egzersizler karın bölgenizin üst tarafını, alt tarafını ve yan tarafını çalıştıran gayet etkili egzersizlerdir. Evde egzersiz serisinin devam etmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü bu seri için sizin ilgi ve alakanız benim için çok önemli. Bu göstereceğim hareketleri dörder set ve yapabildiğiniz kadar tekrarlı yaparsanız çok etkili olacaktır. Hareketler geliyor. Beğenmeyi, yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.